Diyarbakırlı Ramazan adam Vahabi kafalıdır. İtikadı bozuktur.
E, bu e, meczuptur, kafası yerinde değil, akli dengesi e, sakattır.
Ya bu adam sapık.
Diyarbakırlı Ramazan Hoca olarak bilinen Ramazan Böçkün, İstanbul Cerrahpaşa'daki bir çay ocağında namaz kılarken göğsünden aldığı iki bıçak darbesiyle vefat etmiş. Diyarbakır'da bulunan tarihi Ulu Cami'de yaptığı konuşmalarla tanınan Diyarbakırlı Ramazan Hoca olarak bilinen Ramazan Pişkin, İstanbul Fatih'te bıçaklı saldırıda hayatını kaybetti. Olay, bugün öğle saatlerinde Cerrahpaşa'daki Ramazan Pişkin'e ait iş yerinde meydana geldi. Pişkin iş yerinde defalarca bıçaklanarak öldürüldü. İhbar sonrası olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık görevlilerince hastaneye kaldırılan Pişkin, müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Polis kaçan saldırganı arıyor. Valilikten açıklama. İstanbul Valiliği, olayla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Ramazan Pişkin, saat on üç elli sıralarında Cerrahpaşa Mahallesi Koca Mustafa Paşa Caddesi seksen sekiz numaralı adreste bulunan ve kendisinin işlettiği çay ocağında, kimliği belirsiz bir şahıs tarafından bıçaklı saldırıya uğramıştır. Göğüs bölgesinden üç bıçak yarası alan ve yüz on iki ekiplerince hastaneye kaldırılan Pişkin, yapılan müdahalelere rağmen hayatını kaybetmiştir. Pişkin'i öldüren şahsın kimlik tespiti ve yakalama çalışmaları devam etmektedir. Halil İbrahim Galya isimli vatandaş, dün akşam saat yirmi sıfır sıfırda üç arkadaş buraya geldik. Biz geldiğimizde ışıklar kapalıydı. İçeride oturup bir süre muhabbet ettik. Üç arkadaşım ile kendisinden tesbih aldık. Ondan sonra da çıktık. Kendisinde biraz tedirginlik vardı. Biz onu hissettik çünkü ışıkları kapalıydı. Mekanı cennet olsun. Hatta bizden sonra arkadaşım telefon ile aradı, bize öldürülmüş dedi. Bizden sonra dün akşam Sirkeci'de yemek yemiş. Videolarında da dediği gibi sürekli tehdit edildiğini söylüyordu. Kendisine neden Diyarbakır'dan buraya taşındığını sordum. Bana orada anlattıklarımı burada da anlatmaya çalışacağım dedi diye konuştu.